Şimdi ise arkadaşlar alt küme özelliğimizi verelim. Alt küme. Alt küme ne demek? Bir elemanın ya da bir kümenin elemanlarıyla oluşturulan başka kümelere biz ne diyebiliriz? Alt küme diyebiliriz. Yani arkadaşlar mesela bir sınıfımız var. Nedir? altı B sınıfı. altı B sınıfında on beş tane öğrenci var. Ahmet, Ayşe, Fatma, ondan sonra Ali, Veli şeklinde on beş tane öğrencim var. Ben bu öğrenciler ile bir futbol takımı kuracağım. beş kişilik birer futbol takımı kuracağım. Nedir? Oluşturmuş olduğum her futbol takımı nedir? altı B sınıfının birer alt kümesidir. Peki hepsinden ayrı ayrı ben küme oluşturabilir miyim? Bir elemanlı. Evet, oluşturabilirim. Yine o oluşturmuş olduğum nedir küme? altı B sınıfının alt kümesidir. Yani o sınıf ile yapacağım bütün kümeler nedir? O sınıfın alt kümesidir. Peki başka sınıftan bir tane öğrenci getirdim mesela. Kaleci transfer ettim. O zaman alt kümesi olur mu? Hayır. Başka kümeden eleman kesinlikle olmayacak. Ben beş kişilik bir futbol takımı oluşturdum. Ali, Veli, Ahmet, Hüseyin, Recep. Tamam, beş kişi. Dedim ki bir tane de yedekten A şubesinden öğrenci getirdim. Olur mu? Hayır. Kesinlikle olmaz. Bütün elemanları ya da yüz elli elemanının yüz ellisi de o kümeden olsun. Bir tanesi dışarıdan gelmiş olsun, yine alt kümesi olmaz. Alt küme olabilmesi için ne olacakmış arkadaşlar? Hangi kümede çalışıyor isek o kümenin elemanlarından oluşacak. Ben altı B şubesi ile çalışıyorsam altı B, altı B şubesinin öğrencileriyle oluşturduğum küme alt küme olur. Tanımımızı yazalım arkadaşlar. Bir kümenin elemanları ile oluşturulan kümelere bir kümenin elemanları ile oluşturulan kümelere alt küme denir. A kümesi B kümesinin alt kümesi ise A kümesi B kümesinin alt kümesi ise A alt küme işareti budur arkadaşlar. C şeklinde ve ile gösterilir.
A kümesinin her elemanı aynı zamanda, yani burada A kümesinin her elemanı aynı zamanda B kümesinin de elemanı ise B kümesinin elemanı ise A kümesi alt kümedir B diyebiliriz. Her küme kendisinin alt kümesidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani altı B şubesinin on beş öğrencisi var ise on beş öğrencilik bir takım oluşturdu nedir? Yani kümenin kendisiyle. O da alt kümesi olur. Her küme kendisinin alt kümesidir. Yani A kümesi alt kümedir A kümesi. iki. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Yani boş küme alt kümedir A, boş küme alt kümedir B. Yani herhangi bütün kümelerin nedir? Alt kümesidir. Başka alt küme örneğimize bakalım arkadaşlar. Mesela bir A kümesi verdim. A, B, C, D, bir, iki, üç. Bakın bir B kümesi yazdım. bir, iki, A. B kümesi alt kümedir A kümesi diyebilir miyiz? Bakalım. bir var mı burada? Var. iki var mı? Var. A var mı? Var. O zaman B alt kümedir bu diyebiliriz. Peki C kümesini yazdım. A, B, C, D, bir, iki, beş. Peki C kümesi alt kümedir A kümesi diyebilir miyim? Bakalım. A var mı? Var. B var. C var. D bir, iki, beş. beş burada var. beş burada var mı? Hayır. Bir tane daha elemanı olmasa olmaz arkadaşlar. Alt kümesi değildir. Üzerine çizgi çizelim. Peki D kümesi ya da K kümesi A diyelim. Bu sefer nedir? K kümesi alt kümedir. A kümesi. Her küme zaten kendisinin alt kümesidir. Yani ne yapmak zorundayız arkadaşlar? Her bir kümenin elemanlarıyla oluşturulan. Şu alt küme olur mu arkadaşlar? L, A, B, bir, iki.
Hayır. bir, iki diye elemanı var mı burada? Hani bir ile ikinin birleştirilmiş olduğu. Yapışık ikizler şeklinde düşünecek olursak. Hayır. O zaman L elemanı şey ee, alt kümesi değildir A'nın diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin iki üzeri n tane alt kümesi vardır. Mesela yazalım. A kümesi A, B, beş. A kümesinin kaç tane eleman, şey, alt kümesi vardır? bir, iki, üç tane. üç elemanlı. O zaman iki üzeri üç. Bu da ne yapar? iki çarpı iki çarpı iki, sekiz tane. Bunlar nelerdir bakalım arkadaşlar. A, B, beş, boş küme, boş kümeyi en başa yazalım. Ondan sonra A, B, A beş, B beş, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de kendisi sekiz tane. Yani eleman sayısı, n burada eleman sayısı. Diyelim ki iki elemanlıysa ikinin karesi iki kere iki dört şeklinde ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Ve n elemanlı, o zaman n elemanlı bir kümeyi vermeden önce öz alt küme. Öz alt küme arkadaşlar kendisi hariç diğer alt kümelerine öz alt küme denir. Onu da yazalım. Yani belki gelebilir. Yazalım. Kendisi hariç bütün alt kümeleri, kendisi hariç bütün alt kümelere öz alt küme denir. O zaman ne diyebilirim ben? N elemanlı bir kümenin iki üzeri n eksi bir. Eksi bir nereden geldi? Kendisi hariç olduğu için. Tane Öz alt kümesi vardır. Mesela bunun nedir? sekiz taneydi, bir eksi yedi tanedir diyebiliriz. Bir de arkadaşlar elemanı ise onları verelim. Elemanı ise mesela bir kümenin elemanları nasıl gösterilir? Kümenin elemanları elemanı ise E harfiyle gösterilir. Elemanı değilse üzerine çizgi çizilir. Mesela bir A kümesinde A, B, C, bir, iki. A elemanıdır A kümesinin. B elemanıdır A kümesinin. bir, iki elemanıdır A kümesinin. beş elemanı değildir A kümesinin. Elemanıdır gösterilirken bakın dikkat ediyorsunuz. Parantez içerisine almıyorsunuz. Yani şunu yazamazsınız. Bu yanlıştır. Ve elemanı değildir. Yani elemanını yazarken sadece kendisini. Mesela şöyle olursa arkadaşlar bu eleman değildir. Çünkü parantez içerisinde. A kümesi A, B, bir, iki, beş. Peki bu şekilde yazarsam elemandır A. Doğru mudur? Evet. Çünkü içerisindeki eleman zaten tek haliyle böyle yazılmış. Yani A, B gibi. Bu nedir? Ben şu parantezleri ben kendim koymadım. Orijinalinde vardı zaten parantez. O zaman elemanıdır diyebiliriz. Ama biz şöyle yazarsak A, B, bu ne olur? Olmaz. Elemanı değildir. Çünkü parantez içerisine alınmış. Alt küme değilse A alt küme değildir B. Bu şekilde gösterilir. Eşittir değilse A eşit değildir B şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bunlara ne yapalım arkadaşlar? Dikkat edelim. Tamamdır.
Bitti mi hocam?
Bitti.